Yüksek Adalet Divanı'nın çalışmalarını açıyorum. Müdafiler hazır. Türk Ceza Kanunu'nun 146'ya 1 maddesine göre.
Bu alelade bir ihtilal değil, bir devrim. Eğer demokratları yargılamaz, serbest bırakırsanız onlar suçsuzdur demiş olacaksınız.
Neyle yargılayacağız bu adamları?
Vatana ihanet.
Yalan bu, iftira. Ben tüm ömrümü bu vatanın bekası için harcadım.
Bırakın edebiyatı.
Bir insan sadece birini öldürerek elini kana bulamaz hocam. Ama siz elinizi masum insanların kanına buladınız.
O insanlar masum değil.
Neden suçlular?
Bu başından kaybedilmiş bir dava. Kalemler çoktan kırıldı. Mezarlar kazıldı.
Asla pes etmeyeceğiz. Sonuna kadar savaşacağız. Birlikte yürüyeceğiz bu yolu ikimiz. Hakkın sesini susturamayacaklar.
Belli ki başsavcı bizim başımızla oynamaktan hoşlanıyor. Eğer memleketin huzuru benim ölümüme bağlıysa varın kararınızı böyle verin. Belki de ölüm kurtuluştur.